Evet arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle yeni bir derste karşınızdayım. Dersimiz harita bilgisi, harita türlerine bakacağız arkadaşlar. Özellikle Ö S Y M'nin son yıllarda çok fazla soru yer, sorduğu yerlerden biri değil. iki bin yirmi üç ya da iki bin yirmi ikide bir tane soru gelmişti. Ha, daha önce gelmedi çok soru. Çok önemsiyor mu Ö S Y M? Hayır. Ancak iki bin on altıdan önce, özellikle T Y T A Y T sisteminden önce Y G S L Y S sisteminde Ö S Y M'nin çok önemsediği, hele ki izoipslerden çok fazla soru sorduğu yerlerden bir tanesiydi bu. Ama günümüzde artık o kadar çok soru sormuyor. Yeni nesil sorularda burayı çok görmüyoruz. Ama yine de ne yapacağız? Ö S Y M ne sorabilir, nasıl sorabilir, bunları birlikte göreceğiz değerli arkadaşlar. O yüzden bizim için çok ama çok önemli bir ders olacaktır diyoruz. Harita türlerinden ilk başta harita nedir, bununla başlayalım. Harita arkadaşlar yeryüzünün tamamını veya bir kısmını, burada tamamı da olabilir ya da bir kısmı da olabilir burada. Belli bir başlık ölçek dahilinde çizilen, küçültülerek çizilen, belli bir düzleme aktarılan nedir? Şekillerdir arkadaşlar, haritalardır diyoruz. Bir çizimin harita olabilmesi için beş değerli unsur vardır burada. Bakın şöyle bir haritayı görüyorsunuz burada. Bir tane haritamız var. Hemen şöyle geleyim. Haritamıza baktığımız zaman özellikle burada Doğu Karadeniz haritasını görüyoruz. Haritada ne olmazsa olmaz? Bir başlık olmazsa olmaz. Bakıyorum. Evet, başlık var mı burada? Bakın görüyor musunuz? Doğu Karadeniz bölgesi, işte kanserle vesaire dağılım haritası. O zaman var mıymış? Var. Bir başlıktır. İki, yön oku arkadaşlar. Bakın A'da gördüğümüz yön oku. Yön oku bize haritada ne yapar? Yeryüzünü ya da yeri bilmemizi sağlar. Yönü bulmamızı sağlar diyelim. Bir diğeri D'de gördüğümüz ölçektir. Ölçek haritadaki küçültme oranına verilen isimdir. Şimdi bunu daha detaylı bir şekilde ölçekleri anlatacağım sizlere. Siz sadece bunu bilin arkadaşlar. Özellikle e, haritanın kullanım amacına göre değişir. Küçültme oranıdır ölçek. Coğrafi koordinatlara baktığımızda enlem ve boylamdır. Coğrafi koordinatlar bir önceki derste gördüğümüz enlem ve boylam coğrafi koordinat olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Ve en son lejant. Lejant haritadaki işaretlerin, simgelerin, şekillerin ne anlama geldiğini ifade eder. Bakın burada sarı şeyleri görüyorsunuz. Bazıları çok küçük görülmeyecek boyutta, bazıları çok büyük boyutta. Ben bunun lejantı olmadan bunun ne olduğunu bilemem. Yani bu büyüklük ne ifade ediyor, küçüklük ne ifade ediyor, hangi sayıları veriyor bunu bilemem. Lütfen unutmayın bunu. Bakın lejanta bakıyorum. Atıyorum büyük yüz iki yüz arasıymış. Orta yüz elli falan vesaire vesaire. Yani bunu buradan bulabiliriz. Harita unsurları beş tane. Bu beş tane unsuru ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Gelelim bizim için de önemli olan yerlere, harita türlerine. Haritalar arkadaşlar küçültme oranıdır burada. Ölçekler vardır. Ölçekler küçültme oranı. Şimdi böyle bir Bir haritada olmazsa olmaz bir faaliyet neydi? Ölçekti. Ölçek dediğimizde haritanın küçültme oranıdır. Şimdi iki tane ölçek var. Bir, büyük ölçekli harita. İki, küçük ölçekli harita vardır. Şimdi burada ters mantık düşünüyoruz lütfen. Büyük ölçekli harita deyince aklına Ankara gelsin. Yani tamam mıdır? Ankara gelsin. Şimdi şöyle bir dursun. Küçük ölçekli harita deyince de aklına dünya gelsin arkadaşlar. Şimdi büyük ölçekli haritada Ankara. Düşünsenize bir Ankara haritasını gösterdiğiniz zaman burada Ankara'nın bütün ilçelerini görürsünüz değil mi? Komşu illerini. Hemen aşağıya bakın. Aşağıda bunu çok net görüyorsunuz. Bütün her şeyi çok rahat görüyorum. Niye? Çünkü büyük ölçekli haritalarda küçültme oranı azdır diyeceğiz. Ya da şöyle söyleyeyim sizlere, küçültme oranı nedir? Mesela iki tane ölçeğimiz var. Biri ne olsun? Şöyle sileyim bir. Bakın daha detaylı, daha en temelden anlatalım. Biri bir bölü yüz binlik olsun arkadaşlar. Biri bir bölü yüz binlik. Bir diğeri ise bir bölü bir milyonluk olsun. Tamam mı? bir bölü bir milyonluk oldu mu artık bakalım. bir milyonluk olsun. Şimdi burada şunu düşün. Bu yüz bin kez küçültülmüş arkadaşlar. yüz bin kez küçültülmüş. Bu da bir milyon kez küçültülmüş. Yani yüz bin kez bir şeyi küçültürsen o kadar da netliği bozulmaz. Ama bir milyon kez küçültürsen o zaman netliği bozulur. İşte bir milyon kez küçülttüğü için, küçültme oranı fazla olduğu için küçük ölçeklidir. Küçültme oranı daha az olduğu için büyük ölçeklidir. Hocam bu ne demek? Mesela arkadaşlar elinize bir kağıt alın. Kağıdı ikiye katladığınızda ayrıntı çok gitmez değil mi? Kağıdı ikiye katladığınızda hiçbir şey olmaz kağıtta. Görürsün yani büyük bir şekilde ama kağıdı dörde beşe katladığında iyice bozulur. İşte budur. Kağıdı ikiye katladığın şey büyük ölçeklidir. Ayrıntı fazladır. Bozulma az, küçültme azdır. Çünkü ikiye katladın. Ama kağıdı dörde beşe altıya katladığında ayrıntı iyice azalır. Kağıt iyice küçülür. Küçülme oranı çok fazladır arkadaşlar. Bunu söyleyeceğiz. Bozulma oranı çok fazladır diyoruz. Küçük ölçekli haritada ölçeğin paydasındaki sayı büyüktür. Bakın bir bölü bir milyon dedik. Bu bir küçük ölçekli haritadır. Çünkü niye? Daha fazla küçülttüm. Öyle aklında kalsın. Aklında böyle kalsın. Ama daha az küçülttüğün için ölçeğin paydasındaki soyu sayı küçüktür. Çünkü daha az küçülttüm. Tamam mıdır? Unutmayın bunu. İki izoips arasındaki farkı söyleyeceğiz. Burada fark az ki bunu izoipslerde net konuşacağız. Burada farkın daha fazla olduğunu söylüyoruz. Ne demek hocam? Hemen söylüyorum. Bakın bu izoipsler, izoips konusunu detaylı anlatacağım.
E, büyük ölçekli haritada izohipsler örneğin on, yirmi diye ilerler ama küçük ölçekli haritada izohipsler yüz, iki yüz diye ilerler. Sayı budur. Tamam mıdır? on, yirmi, yüz, iki yüzdür. Şimdi bakın. Altta bir İç Anadolu haritasını görüyorsunuz. Ben buradan Yozgat'ı görebiliyorum, Ankara'yı, Çankırı'yı, Sivas'ı çok net bir şekilde görüyorum. Çünkü bu büyük ölçekli harita. Ayrıntının fazla olduğu, daha dar alanı gösteren, bozulmanın çok daha az olduğu. Ama bir Asya kıtası haritasında burada İç Anadolu'yu görebilir misiniz? Bakın şurada küçücük bir şey İç Anadolu. Bozulma çok fazla, ayrıntı çok az. O kadar çok geniş alanı göstermiş ki bozulma çok fazla olmuş. Bu geniş alanı göstermek için de küçültme fazla olur arkadaşlar. Mesela şunu da söyleyebilirim. Örnekler vereyim ki aklınızda kalsın. Bir kuş olduğunuzu düşünün. Kuş bakışı vardır ya. Bir şeye atıyorum buradan baktığınız zaman şöyle bir e, kendime de bakayım nasıl göstereyim. Böyle baktığınız zaman bir şeye arkadaşlar, böyle baktığınızda bu kadar uzaklıktan baktığınızda daha detaylı görürsünüz. Değil mi? Daha yakından görürsünüz. Ama ne kadar yükselirseniz detay iyice azalır. Ayrıntı iyice azalır. Daha geniş alanı görürsün. Örneğin buradayken arkadaşlar sadece burayı görüyordun, elimin üstünü, ama yükseldiğin için artık her yeri görebilirsin. İşte en alttayken gördüğün büyük ölçeklidir. Büyük ölçekte çok daha dar alanı görürsün. O yüzden ayrıntılı görürsün. Ama yükseldiğin için kuş bakışı daha yüksekten gördüğün için ayrıntıyı daha az görürsün ama daha geniş alanı görürsün. Tamam mıdır? Bunları da unutmayalım. Aklınızda bulunsun. Haritalar ikiye ayrılır arkadaşlar. Genel haritalar aslında üçe ayrılır ama biz ikiye ayıralım burada. Fiziki, siyasi haritalar. Fiziki haritalar yeryüzü şekillerini gösteren haritalardır. Ben bir dağa bakmak istiyorsam, ben bir ovaya, vadiye bakmak istiyorsam fiziki haritaya bakarım. Fiziki haritalarda bir dağın yükseltisini bulabilirim. Niye? Bakın fiziki haritalarda renkler vardır. Hocam bu renklerin ne anlama geldiğini neye bakacağım? Lejanta bakacağım. Lejanta bakıyorum, diyor ki işte atıyorum burada tam göstermiyor ama kahverengi renkler yükseltisi iki bin metre üstü. O zaman derim ki şurası iki bin metrenin üstünde derim. Ya da yeşil renkler sıfır iki yüz metre. Derim ki şurası sıfır iki yüz. Tam olarak yükseltiyi bulurum bakın. Sakın unutmayın burada. Eğim hesaplama, profil çıkarma gibi şeyleri bulabilirim. bir. Siyasi haritalar il, ilçe, köy ve idari birimlerin arkadaşlar sınırları belirler. Siyasi haritadaki renkler hiçbir şey ifade etmez. Sadece il sınırıdır. Örneğin Kastamonu'nun şöyle bir sınırı olduğunu görüyoruz. Şöyle bakın. Bu sana atıyorum Kastamonu'nun Bartın'dan daha büyük, daha küçük olduğunu gösterir mi? Hayır. Siyasi haritalarda çok fazla bir şey yok arkadaşlar. İl sınırları vardır. Göller ve akarsular yer alır diyeceğiz. Unutmayın.
Şimdi gelelim haritalarda yeryüzü şekillerini gösterme yöntemlerine arkadaşlar. Bunlar da bizim için önemli. Biz haritalarda yeryüzü şekillerini nasıl gösteririz? Bir, renklendirme yöntemiyle. Bakın hemen şöyle bir renklendirme yöntemimizin renkleri gelsin bir. Bakın sıfır metre bizim için başlangıç noktasıdır. Yani deniz seviyesidir. sıfır ila beş yüz metre arasında yeşil renk var. Ha bunu birazcık daha abartırsanız, artık çok detaylı bakmak istiyorsanız sıfır iki yüz koyu yeşil, iki yüz beş yüz arası bir tık açık yeşildir. Önemli değil. beş yüz ila bin metre arasında ne vardır? Sarı tonlar. bin ila bin beş yüz metre arasında turuncu, bin beş yüz iki bin beş yüz metre arasında kahverengi. Yani ondan sonra da kahverengi. En yüksekte ise buzullar neyle gösterilir? Beyazla. O zaman hocam sakın unutma. Bir fiziki haritadaki renkler sadece ve sadece yükseltiyi gösterir. Sakın unutmayın. Bir yerde yeşil renkler fazlaysa yükselti az. Bak unutma, bunu not al hemen. Bir yerde kahverengi tonları fazlaysa yükselti fazladır. Peki hocam Türkiye'de yeşil tonlar en fazla nerede? Marmara'da. Tamam, Marmara'da. Kahverengi turuncu tonlar, kahverengi tonlar nerede? Doğu Anadolu'da. Çünkü Doğu Anadolu yüksektir diyoruz, tamam mıdır? Sarı ve turuncu tonlar ise daha çok İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da diyeceğiz arkadaşlar. Bunları da unutmayın. Aklınızda bulunsun. Renklendirme haritasında renkler neyi gösterirdi? Sadece ve sadece yükseltiyi. Başka da hiçbir şeyi göstermez arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Tarama yöntemi var arkadaşlar burada. Taramada özellikle çizgiler kısaysa, sık ve kalınsa eğim, özellikle eğimin fazla olduğu yerleri gösterir. Kısa, sık ve kalın eğim fazla. Ee, uzun çizgiler ise, daha geniş çizgiler ise eğimin az olduğunu gösterir. Çok önemli değil. Kabartma yöntemi, bak bu önemli. Gerçeğe en uygun çizilen yöntemdir. Hocam gerçeğe en uygun çizilen ama çok fazla kullanılamaz kabartma yöntemi. İki sebepten dolayı: bir, çok maliyetlidir arkadaşlar. Bir de taşınması çok zordur. Kabartma yöntemi gerçeğe niye en uygun? Hiçbir şey bilmesen dahi, bak hiçbir şey bilmesen dahi buranın dağlık olduğunu, buranın düz olduğunu, işte buranın dümdüz olduğunu, dağlık olduğunu görebilirsin. Ama renklendirme haritasında onu göremezsin. Çünkü bak bir önceki haritamız renklendirmeydi şurada. Eğer bunun lejantına bakmadan, hangi rengin ne olduğunu bilmeden bunu yorumlayamazsın. Ama burada gidip de kabartma yöntemini çok rahat yorumlarsın burada. O yüzden gerçeğe çok yakın bir e, yöntemdir diyoruz. Unutmayın. Geldik izohips yöntemine. İzo eş demek. Hips yükselti. Eş yükselti eğrisidir arkadaşlar izohipsler. İzohipsleri değerli arkadaşlar Ö S Y M iki bin on altı yılından önce çok fazla soru olarak getiriyordu karşımıza. Ama artık çok fazla nedense soru olarak getirmiyor. Ben ne zamandır soru olarak görmüyorum. iki bin on altıdan önce çok vardı ama şu an günümüzde çok sorusu çıkmıyor izohips yönteminin. Artık kolay mı zor mu, neden Ö S Y M sormuyor pek anlamadım ama bizler şöyle birazcık bakalım. İzohipsler Özelliklerine bakacağız. bir. İzohipsler iç içe kapalı eğrilerdir. Şu şekilde birbirini çevreleyen eğrilerdir arkadaşlar. İçe doğru izohipslerin yükseltisi artar. Mesela şurada bakın üç yüz, dört yüz. İçeriye doğru gidecek beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz diye yükseltisinin arttığını söylüyoruz. İki izohips arasındaki fark haritanın her yerinde aynıdır. Bu değişmez. Ne demek hocam bu? sıfır, yüz. Arada kaç metrelik fark var hocam? yüz metre. E burada da yüz metre var. Burada da yüz metre var. Burada da yüz metre var. Aradaki fark her yerde aynı olmak zorunda değerli arkadaşlar. Unutmayın. İzohips eğrileri birbirine yaklaştığı yerde eğim fazladır. Bakın şurada izohips eğrileri birbirine çok yakın. Demek ki burada eğim fazla. Ama bakıyorum şurada izohips eğrileri birbirine çok uzak. Bak görüyor musun? Şuradaki farka bakın mesela çok uzak. Ya da şuradaki farka bakın. Bakın görüyor musunuz? Çok uzak. Burada eğim az. Ama izohips eğrilerinin birbirine yakın olduğu yerde eğim nedir? Fazladır diyeceğiz. Birbirini çevrelemeyen iki komşunun yükseltisi aynıdır. Ne demek hocam bu? Bak şuradaki çizgiye bakın ve şuradaki çizgiye bakın. Birbirini çevreliyor mu? Hayır. Burası üç yüz ise arkadaşlar burası da üç yüz olacaktır. Unutmayın. Ve bir izohips eğrisi üzerindeki noktaların, noktaların hepsi aynı yükselti. Bak burası üç yüz ya. Bakıyorum aynı çizgide burada üç yüzdür. Burada üç yüzdür. Burada üç yüzdür. Çünkü aynı çizgide. Buraya bakıyorum dört yüz ise burası dört yüzdür. Burası dört yüzdür. Bunu da unutmayın. Akarsuyun iki yamacında yükselti eşittir demiş. Ne demek istiyorum? Şöyle düşünün arkadaşlar. Şöyle bir engebeli bir yer olduğunu düşünün ve şuradan bir akarsu geçtiğini düşünün. E, akarsuyun bu tarafıyla bu tarafında yükselti aynı olmaz mı? Olur. Mesela bunu izohips eğrisinde görelim. Şöyle bir izohips eğrisi olduğunu düşünün. Şöyle bir izohips eğrisi var ve buradan da bir akarsu geçiyor. Burası arkadaşlar yüz metre ise akarsuyun karşısı da ne olacaktır? yüz metre olacaktır. Çünkü iki yamaçta aynı yükseltiye sahip olduğunu söyleyeceğiz. İzohips eğrilerindeki en dıştaki eğri yükseltisi en azdır. En içteki yükseltisi en fazla. Bakın en dıştaki eğri sıfır metre. En içteki eğriye bakıyorum üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, yedi yüzden üstün arkadaşlar. Bakın burada görebiliyoruz bunu. Ve izohipsin aralığı ve sayısı ölçeğe göre değişir. Ne demek istiyorum? Bakın daha yeni size söylemiştim. Dedim ki mesela şöyle düşünün. Bakalım kimler doğru bilecek arkadaşlar. Bu soruyu size soruyorum. İki tane izohipsimiz var. Hangisi büyük ölçek, hangisi küçük ölçek, tamam mı? Bunu siz yapacaksınız. Birinciye bakıyorum. Şöyle farklı bir renkle yazayım. Hep aynı rengi kullanmayalım. Birinciye bakıyorum arkadaşlar. Bu yüz, iki yüz, üç yüz diye ilerliyor. İkinciye bakıyorum. beş, beş olsun, on, on beş diye ilerliyor. Hangisi büyük ölçek sizce? bir mi, iki mi?
Hadi bakalım. on saniye düşünme molası veriyorum. Biri yüz, iki yüz, üç yüz diye ilerliyor. Biri beş, on, on beş diye ilerliyor. beş, on, on beş diye ilerliyor. Hangisi büyük ölçek? Tabii ki de iki numaradır. İzohips arasındaki sayı ne kadar azsa ölçek o kadar büyüktür. İzohips arasındaki fark ne kadar fazlaysa ölçek o kadar küçüktür. Tamam mı? Unutmayın bunu sakın arkadaşlar. Bizim için önemli. Gelsin izohipslerde nasıl gösteririz? Bakın bir zirve tepe var. En içteki eğri nokta arkadaşlar, nokta ya da üçgenle gösterdiğimiz şey zirvelerdir. Nokta ya da üçgenle gösterdiğimiz şey zirvelerdir. Bir de tepe var. En içteki eğriler de tepedir. Hocam zirve ile tepe arasındaki fark nedir derseniz şöyle göstereyim. Zirve şu şekilde belli bir neyi vardır? Yükseltisi vardır. Örneğin zirveye dersin ki beş bin yüz otuz yedi metre. Ağrı Dağı'nın zirvesi mesela. Ama tepe arkadaşlar şu şekilde düzdür. Buraya gider dersin ki tepe dersin. Belli bir yükseltisi yoktur. Çok ayrıntı gerek yok. iki. Kapalı çukur çanak. Bak bu çok önemli arkadaşlar. İzohips eğrileri sıfır, yüz, iki yüz, üç yüz diye gitti. Buraya geldim. Okları gördüysem demek ki burada bir kapalı çukur vardır. O zaman inmem gerekiyor benim. Bak yükseltiden aşağı inmem gerekiyor. sıfır, iki yüz, şey yüz, iki yüz, üç yüz kapalı çukuru gördüm. Tekrar iniyorum. iki yüze tekrardan ineceğim. Tamam mıdır? Sakın unutmayın. Hocam nasıl gösterilir bu? Çıktım çıktım çıktım. Hop düştüm geri çıktım. Gördünüz mü? Bu şekilde gösterilir. Yüksekten tekrar indim. yüz, iki yüz, üç yüze geldim. Hop tekrardan iki yüze indim. Kapalı çukurun diğer adı çanaktır. Bunu sakın unutma. Hesaplama sorularında genellikle yanlış yapmanın temel sebebi kapalı çukuru unutman arkadaşım. Sakın unutma bunu. Bir diğeri vadi arkadaşlar. Vadi akarsuyun aktığı yatağa denir. Bakın şu şekilde V tipi şu şekilde vadileri görürüz. Eğer bu vadilere baktığımız zaman arkadaşlar bir de sırtlar vardır. Şimdi burada iki tane şey var. Sırtlar aslında böyle daha çok böyle gösterilir. Biz buna sırt deriz arkadaşlar. Buna ise vadi ismini veririz. Vadi, sırt. Ya hocam ben buradan bulamıyorum diyorsan başka neye bakmamız gerekiyor? Yükseltiye bakmamız gerekiyor. Eğer ucuna doğru gidildikçe, bakın ucuna doğru mesela şurası yüz, yüz, iki yüz, üç yüz. Yükselti değeri V'nin ucuna doğru gidince yükselti değeri artıyorsa bu vadidir. Ama V'nin ucuna doğru gidildikçe mesela şöyle olsun. V'nin ucuna doğru gidildikçe ne olsun mesela? üç yüz, iki yüz, yüz. Bakın V'nin ucuna doğru gidildikçe yükselti azalıyorsa bu da sırttır diyeceğiz. Tamam mıdır? Zaten böyle bulabilirsiniz buradan ama bulamıyorsanız bunu da görebilirsiniz. Devam edelim. Sileyim hemen şurayı. Bir diğeri delta.
Delta akarsuyun taşıdığı malzemenin deniz kısmına biriktirmesidir. Delta denize girintili şekilde olur, çıkıntılı şekilde olur pardon. Burada delta biriktirme, sakın unutma. Delta biriktirme, falez aşındırmadır. O yüzden bir yerde delta varsa falez yok, falez varsa delta yoktur. Unutmayalım bunu. Falez bakın, iki izohipsin birbirine yaklaştığı yerde eğim fazla olur. Eğer bu eğim denize yakın yerde fazlaysa, bakın şurası deniz olduğunu düşünün. Denizin hemen yanında bir eğim var, uçurum var. İşte biz buna ne deriz? Falez deriz. Tamam mıdır? Falez dalga aşınımıyla oluşur arkadaşlar. Dalgalar burayı aşındırır diyeceğiz. Falezin diğer adı yalıyar demektir. Falez varsa delta yok, delta varsa falez yok. Bir diğeri haliç. Haliç genellikle okyanuslarda olur çoğunlukla. İçeriye doğru, bakın içeriye doğru çıkıntı ya da girinti haliçtir. Dışarıya doğru olsaydı delta, bak bu ikisi çok karıştırılıyor. Dışarıya doğru delta, içeriye doğru haliç. Tamam mı? Unutmayın. Boyun iki tepe arasında kalan boşluktur. Bakın burada bir tane tepemiz var. Burada da bir tane tepemiz var. İki tepe arasında kalan boşluğa ne deriz? Boyun ismini veririz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Gelelim eğim. Bakın izohips eğrileri birbirine yaklaştığı yerde eğim fazla, uzaklaştığı yerde eğim az. Ama lütfen gidip de hocam burada yükselti fazla demeyin. Niye? Çünkü burası yüz ise burası da yüzdür. Çünkü aynı izohips dairesi üzerindeki tüm noktaların yükseltisi aynıdır. Eğim fazladır diye sadece eğim hakkında yorum yaparız. Yükselti hakkında yorum yapmayız arkadaşlar. Bundan sonra da iklim, atmosfer bilgisi var. Bu dersimizi de bu şekilde ne yaptık? Bitirmiş olduk arkadaşlar. Güzel bir dersi. Bundan sonra artık yavaş yavaş iklim konusuna geçiş yapıyoruz arkadaşlar. İklim konusunda inşallah güzel bir şekilde bitireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle ama şunu da söyleyeyim öncelikle. Lütfen ama lütfen Hız Yayınları T Y T Coğrafya Soru Bankası'ndan harita bilgisi, Türkiye'nin coğrafi konumu sorularını çözün arkadaşlar. Tamam, bundan sonra iklime geçiyoruz. Çok önemli konulara geçiş yapıyoruz. Lütfen oradaki testleri, kolay, orta ve zor testleri, bir de çıkmış sorular testini bitirin arkadaşlar.